Sultanım, vazifeyi devraldım. Bundan böyle Kudüs şövalyelerinin İstanbul'daki başı benim.
Güç Ademoğlunun aklını başından alır Sinan Paşa. İnşallah böyle bir makama geldin diye pusulanı şaşırmazsın.
Benim pusulam şaşmaz sultanım. Beni zinhar Cornelius'la aynı kefeye koymayın. Emelim devleti Aliye'yi şehzademizin saltanatında eski günlerine kavuşturmak. Kudüs şövalyeleri yahut Acemler umurumda değil. Onlar beni kullanıyor, ben de onları.
Âlâ. İnşallah yeni vazifen bize iktidarın kapılarını açacak.
İnşallah.
Lakin aklım şehzademde. Sultan Murat Beyazıt'ı da sefere götürdüğüne göre kardeşine itimat etmiyor belli ki.
Telaş etmeyin. Kaideler icabı şehzademizin sefere gitmesi zaruri. Lakin tedbirimi aldım. En güvendiğim adamlarım şehzademizi korumak için tetikte olacaklar.
Âlâ.
Hazır Sultan Murat yokken elimizi çabuk tutmamız lazım. Bir an evvel güçlü ittifaklar kurmalıyız.
Ben de bu hususta konuşacaktım. Ahizade Efendi, nihayet.
Gel. Gülbahar Sultanım, Sinan Paşa, hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
Hoş buldum Şeyhülislam Hazretleri.
Bağışlayın sultanım. Daha evvel benimle konuşmak istemişsiniz, şartlar ancak müsait oldu.
Lafı evirip çevirmeyeceğim Müftü Efendi. Siz de gayet iyi biliyorsunuz ki Sultan Murat ve validesi Kösem Sultan'ın devri artık kapanmalı.
Gidişat hiç iyi değil. Sultan Murad'ın aldığı kararlar hepimizi felakete sürüklüyor. Sizin de bu vaziyetten memnun olmadığınızı biliyoruz.
Bunun manası nedir? Benden ne istediğinizi anlayamadım.
Eğer bana ve oğluma destek olursanız, hak ettiğiniz kıymeti ziyadesiyle göreceksiniz. Nizam-ı alemin tesisinin tek yolu, Şehzadem Bayezid'in tahta çıkması.
Aman sultanım, siz neden bahsedersiniz? Bu laflar hepimizi ölüme götürür.
Asıl bir şey yapmazsak gideriz ölüme. Sultan Murat'ın kimseye acıması yok. Geç olmadan kendi kaderimizi kendimiz tayin edelim. Yoksa bir mezarımız bile olmaz.
Vallahi öldüm öldüm dirildim sultanım. Hatun aklını yitirmiş.
Niye yitirdiği belli. Baksana. Bir daha çocuğu olmayacakmış. Hünkârımıza evlat veremedikten sonra ne kıymeti olur? Gel.
Gülbahar Sultan.
Hadiseyi işitince bir gelip ziyaret edeyim dedim. Büyük geçmiş olsun.
Eksik olmayın. Hatun birden saldırdı. Erkek gibi güçlü. Baş etmek imkansız. Zavallı. Bebeğini düşürünce meczup oldu.
Vaktiyle bir padişahtan bahsetmiştim. Onun da kapatması vardı. Ahali konağını taşlamıştı hani. Her ne hikmetse tarih tekerrür etti. Farya Hatun da aynı kaderi yaşadı.
Ne demek bu? Yoksa olanlardan beni mi itham ediyorsunuz?
Seni neden itham edeyim güzel kızım? Sakın öyle anlama. Bilakis takdir ediyorum. İyi yapmışsın. Neticede istediğini aldın. Prensesin önü kesildi. Bir tehdit değil artık.
Benim alakam yok sultanım. Ahali vaziyetten rahatsız olmuş. Ve tıpkı sizin söylediğiniz gibi tarih tekerrür etmiş.
Öyle de şüpheler her daim üstünde olacaktır. Malum vaziyet en çok senin işine yaradı. Allah muhafaza. Sağda solda birileri konuşup mevzuya senin adını karıştırsa ayıkla pirincin taşını.
Kimse cüret edemez buna.
İnşallah. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa hiç çekinmeden bana gelebilirsin. Her ne olursa olsun.
Sultanım haberler kötü.
Ne oldu?
Kemankeş Ağa herkesi sorgu sual ediyor. Beni de sıkıştırdı.
Ağzından bir şey kaçırmadın inşallah. Ne anlattın onlara?
Ser verdim, sır vermedim. Ancak çok üzerime geldiler sultanım. Eğer ağalarla Bohçacı Hatun'u bulurlarsa yandık.
Doğru söylüyorsun Narin. Eğer açık ederlerse bu kez kimse kurtaramaz beni.
Ne yapacağız?
Aklımda bir şey var ama olur mu bilmiyorum.
Gel. Hayır olsun Ayşe. Gecenin bir yarısı. Mesele nedir?
Ben nasıl söyleyeceğimi hiç bilmiyorum.
Olduğu gibi söyle.
Bir ihtiyacın olursa bana gelebilirsin demiştiniz. Her ne olursa olsun.
Farya değil mi? Sen yaptırdın.
Başka bir yol bırakmadılar bana.
Tamam, sakin ol. Hatun Sultan Murat'ı elinden alırken elin kolun bağlı duracak değildin ya. Söyle şimdi. Sana nasıl yardım edebilirim?
Bir kaçağı var. Ve bohçacı bir kadın. Yani emri benim verdiğimi bilenler. Susmaları için kese kese altın dağıttım. Doğrusu emin olamıyorum. Konuşurlarsa felaketim olur.
Mevzu malumum oldu. Sen sadece kim olduklarını ve nerede bulabileceğimi söyle kafi. Emin ol susacaklar.
Gülbahar Sultan.
Ayşe Sultan, ne oldu böyle? Yüzünde güller açması lazım gelirken telaşın niye?
Haremde bir laflar dolaşıyor. Farya'ya saldıranlar yakalanmış. Ya konuşurlarsa? Ne yaparım ben?
Telaşa mahal verme. Yakalanan ağalar başka. Senin emir verdiklerinin icabına bakıldı.
Suçlular yakalanmış deyince herkes. Korktum.
Korkma. Sen sessizliğini muhafaza ettiğin müddetçe kimse seni itham edemez. Etseler de ispatı yok.
Allah sizden razı olsun. Beni öyle büyük bir dertten kurtardınız ki. Dileyin benden ne dilerseniz.
Şimdilik bir arzum yok. Fakat ihtiyaç hasıl olursa çalarım kapını. Herhalde beni geri çevirmezsin.
Yapabileceğim bir şeyse hiç şüpheniz olmasın.
Validem.
Nihayet döndün. Zaferini işittik. Rabbim kılıcını keskin eylesin.
İbrahim. Hoş geldin demek yok mudur?
Hoş geldiniz hünkârım. Müsaadenizle daireme dönmek istiyorum.
Sen onun kusuruna bakma, rahatsız biraz.
Ahmet'im.
Hünkârım, zaferinizi işittik. Mesut bahtiyar olduk. Rabbim daha büyük zaferler nasip etsin.
İnşallah Gevheran. Atikem, sen nasılsın?
Tatsız hadiseler sebebiyle canımız bir hayli sıkıldı elbet. Lakin geldiniz ya, hepsi hallolur.
Halledeceğim Atikem. Halledeceğim elbet.
Ben, Ahmet'im, Hanzadem. Hepimiz yolunuzu gözledik.
Ayşe Sultan. O yaptı. Eminim. Çarşıda beni kim biliyordu, kim tanıyordu Murat? Heh. Birisinin onlara söylemiş olması lazım. Ayşe Sultan. Delilim yok ama eminim. O yaptı.
Orduyu arkada bırakıp tek başına çıkmışsın kaleye. Maazallah ya sana bir şey olsaydı canını nasıl tehlikeye atarsın?
Gördüğünüz üzere sapasağlam karşınızdayım. Lakin silahtar yaralandı.
Vaziyeti kötü değildir inşallah.
Yarası ağır. İyileşecek inşallah. Yoldalar Kemankeş. Geliyorlar. Hekim başına söyle hazırlığını yapsın, hususi ilgilenecek.
Emredersiniz hünkârım.
Beni validemle yalnız bırakın. Kemankeş sen kal. Ayşe. Sen dışarıda bekle.
Narin odalarına götürsünler. Bana yaptıklarından sonra bir de şikayet mi ettin beni?
Ayşe, kendine gel. Bizim burada olduğumuzu unuttun galiba.
Farya gidelim ne olur. Silahtar yaralanmış. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın. Ben ona bir şey olursa ne yaparım Farya? Atike. Sen kendine bir mukayyet olsana.
Farya'dan gizlim saklım yok Gevher Hanım. Her şeyi biliyor zaten.
Sultanım, İlyas Paşa'nın bileği ağzı kadar kudretli değilmiş. Sultan Murat kendi eliyle almış kellesini. Varımızı yoğumuzu ona bağlamıştık oysa.
Bizim varımız da yoğumuz da Şehzadem Bayezid'e bağlı. İlyas Paşa sadece bir maşaydı. Elimiz yanmasın diye tuttuk onu. İşe yarasaydı ne âlâ.
Doğru dersiniz sultanım. Ancak Sultan Murat kolay kolay tahtı bırakmayacak. Bu zaferiyle yerini sağlamlaştırdı. Ahalinin, askerin gözünde büyüyecek.
Asker de ahali de ceplerine girecek akçeye bakar. Çeşmeden akan su kesilmeye görsün. Çok yaşa diye bağıranlar çıkar ilk meydana. Bu kez vurun, öldürün diye haykırırlar.
Öyle de sultanım, suyu kesmek uzun iş. Belki de ciddi bir suikastin vakti gelmiştir.
Senin yolların kafi Sinan Paşa. Bundan böyle benim yolumdan gideceğiz. Sabırdır benim yolum. Yıllarca bekledim ben. Biraz daha bekleyeceğiz. Kuyularını kazalım da ha kürekle kazmışız, ha iğneyle. Fark etmez.
Bütün paramız İlyas Paşa'nın başarısız isyanında eriyip gitti sultanım. Yeni bir savaşı nasıl karşılarız hiç bilmiyorum.
Sen parayı dert etme paşa. Ona çözüm bulunur. Sen dostlarımızı güven içinde bir arada tut, kafi. Para mevzunu ben çözerim.
Gel.
Hünkârım, öyle çok korktum ki size bir şey olacak diye. Neyse ki dualarım kabul oldu. Döndünüz. Yeniden kavuştum size.
Mazide yaptıklarını unutmadım Ayşe. Seni bir defa affettim. İkincisi olmaz. Hele ki yapılan saldırıda bir dahlin varsa. Söyleyecek bir şeyin varsa şimdi söyle. Eğer ben öğrenirsem neticeleri çok ağır olur.
Ben bir şey yapmadım hünkârım. O hatun mazide olanları bahane edip iftira atıyor bana. Bununla kalsa iyi. Beni öldürmeye kalktı. Herkes şahit. Hamamda az kalsın boğuyordu beni. Zor aldılar elinden. Onun bu yaptığının bir karşılığı olmayacak mı?
Ben haremimde huzur istiyorum Ayşe. Yok sen huzur değil de mesele istiyorum diyorsan söyle, bileyim. O vakit meselenin kendisi ben olurum. Hiçbir surette çözemezsin. Çekilebilirsin.
Ne oldu sultanım, hünkârımız ne dedi?
Farya bana karşı zehirlemiş hemen. Meseleyle bir alakan var mı diye sordu. Neyse ki tedbirimizi aldık. Bu mesele kapandı gitti.
Gülbahar Sultan'dan yardım istemekle hiç iyi etmedik sultanım. O yağmur olsa kimsenin tarlasına yağmaz. Mutlaka vardır bir hesabı.
Felaket tellallığı yapma Narin. Zaten canım burnumda. Hünkârımız yine aldı getirdi o aşifteyi. Hatun her vaziyetiyle yine çeviriyor.